Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Bu gece inşallah Şaban ayının altıncı gecesi arkadaşlar. Evet, Şaban ayı altıncı gecesinde yine güzel ibadetler var. Bunlardan bahsedelim biraz arkadaşlar. Ve peşinde bir dua yapacağız. Bu duamıza da bol bol amin deyin. Şaban ayında oruç tutmak da çok faziletli ayrıca. Ee, Şaban ayının özellikle Perşembe, Cuma günleri mutlaka oruç tutmaya çalışın. Rabbim şimdiden kabul buyursun diyelim. Ve bu gece arkadaşlar iki rekatlık şükür namazı var. Onu kılın mutlaka. Aslında her gece kılınması gerekiyor. Çok özeldir şükür namazı. Bu gece inşallah kılalım. Niyet ettim ya Rabbi Şaban ayı içindeki şükür namazını kılmaya diye niyet edin. Sonra Allahu Ekber dedikten sonra Fatiha'dan sonra birinci rekatta Kafirun, ikinci rekatta ise Fatiha'dan sonra İhlas Suresi okuyorsunuz. Oturuyorsunuz. Ettehiyyatü Allahümme salli Allahümme barik Rabbena atina ve Rabbena filli dualarını okudunuz. Selam verdiniz, bitti. Aynı öğle namazının son sünnetini kılıyormuş gibi düşünün arkadaşlar. Bu şekilde kılın. Rabbim kabul etsin. Evet, şimdi bu güzel duayı bir okuyalım. Sizler de duamıza amin deyin inşallah. Rabbim şimdiden duamızı kabul buyursun. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ey dualara icabet eden, bize şah damarımızdan daha yakın olan, esirgeyen, bağışlayan, lütfeden Allah'ım. Ey yerleri ve gökleri yaratan, gizli ve açık her şeyi hakkıyla bilen, mülkün ve saltanatın ve bütün varlıkların sahibi, gözden uzak, gönle yakın, her şeye kadir olan yüce Allah'ım. Ey hesap gününün sahibi, rahmeti gazabından çok, insan ve cinleri ancak ibadet etsin diye yaratan, ilk emri oku olan, alemlerin Rabbi olan Allah'ım. Ey yalnızların en yakını, tek başına kalanların dostu, çaresizlerin yardımcısı, fakirlerin sonsuz serveti, zayıfların kuvveti, gariplerin şikayet mercii olan Yüce Rabbimiz.
Ey geceyi gündüze, gündüzü geceye katan, azameti ve yüceliği olan, ihsanı bol, rahmeti bol olan Rabbimiz. Bütün hamdü senalar sanadır, övgü ve şükürler sanadır. Dua ve niyazlar, yalvarış ve yakarışlar, dile getirdiğimiz, getiremediğimiz her türlü eşsiz hamd ve sena ancak sana mahsustur ya Rabbi. Biz ancak sana ibadet eder ve ancak senden yardım dileriz. Ancak senin için namaz kılar ve ancak sana secde ederiz Allah'ım. Yalnız sana yalvarır, ancak sana koşar ve sana yaklaştıracak şeyleri kazanmaya çalışırız. Böylece biz huzuruna geldik, boynumuzu büktük, ellerimizi sana açtık. Ey Kerim ve Rahim olan Rabbimiz! Kendimizi senin uçsuz bucaksız inayetine, yardımına, affına, lütfuna, merhametine, keremine bıraktık. Senden yardım bekliyoruz. Biliyoruz layık değiliz, yüzümüz yok, hakkımız da değil. Ancak biliyor ve ikrar ediyoruz ki senden başka gidecek yolumuz yok. Senden başka tutunacak ipimiz yok. Senden başka sığınacak kapımız yok. Senden başka kimsemiz yok. Biz seni istiyoruz. Maksudumuz sensin. Bütün istediğimiz senin bizden razı olmandır. Bize yar ve yardımcı olmandır Allah'ım. Ey yüceler yücesi, var ve bir olan Allah'ım! Bana dua edin, duanızı kabul edeyim. Duanız olmasa neyinize kıymet edeyim buyuruyorsun. Bizim şu acizane, halisane duamıza icabet eyle. Bizi zatına kul, Habibine ümmet olanlardan eyle ya Rabbi. En güzel isimlerinle bize tecelli eyle ya Rabbi. Bizi hakkı bilip hakka tabi olanlardan, batılı da batıl bilip batıldan kaçanlardan eyle. Bizi rızanı kazananlardan, rahmeti rahmana kavuşanlardan eyle. Bizi zikrinle dolup taşanlardan, senin yolunda koşanlardan eyle ya Rabbi. Bizi cennetine girenlerden, cehenneminden azad olanlardan eyle. Yalvarıyoruz, bizi cemalini görenlerden eyle ya Rabbi. Allah'ım, sevgili Peygamberimize salatü selam, vesile, üstünlük ve yüksek dereceler ikram eyle ya Rabbi.
Onu vaat ettiğin makamı Mahmud'a nail eyle. Şüphesiz sen vaadinden dönmezsin. Onun ehli beytini, ashabını ve onun izinde yürüyenleri her türlü ihtirama ve muhabbete nail eyle Allah'ım. Bizi iki cihan güneşinin sünnet-i seniyyelerini yaşayanlardan eyle. Livaül Hamd sancağı altında toplananlardan, ona komşu olanlardan eyle. Onu derdimizin dermanı, karanlık gecemizin meşalesi eyle. Gözümüzün nuru, gönlümüzün süruru eyle. Bizi onun yolunda şaşırmadan yürüyenlerden eyle. Fahri Kainat Efendimizin şefaatine bizi de nail eyle Allah'ım. Onu derdimizin dermanı, karanlık gecemizin meşalesi eyle. Gözümüzün nuru, gönlümüzün süruru eyle. Bizi onun yolunda şaşırmadan yürüyenlerden eyle. Fahri Kainat Efendimizin şefaatine bizi de nail eyle Allah'ım. Bizi ona ümmet olma şeref ve şuurunu taşıyanlardan eyle ya Rabbi. Allah'ım sen affedicisin, affı seversin. Bizi ve bütün inananları affeyle. Hatayla işlemiş olduğumuz bütün günahları affeyle. Bize rahmetinle, şerefinle, bereketinle muamele eyle. Bize kereminle, ihsanınla, fazlınla ikram eyle. Bizi bağışlayarak bize merhamet eyle. Bize nasuh bir tevbe ve hidayet ihsan eyle. Tevbemizi kabul edip bizi mağfiret eyle. Allah'ım, Kur'an-ı Kerim hürmetine onun bereketiyle bizi affeyle. Bizi Kur'an-ı Kerim'i okuyanlardan, anlayanlardan, yaşayanlardan eyle. Kur'an-ı Kerim'i dünyada arkadaş, kabirde yoldaş, nuruyla ahirette şefaatçi eyle. Bize Kur'an-ı Kerim'in saadetini, selametini nasıl, selametini nail eyle. Bizi Kur'an-ı Kerim'in kerametiyle mükerrem eyle ya Rabbi. Amin, amin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Evet arkadaşlar, yine çok güzel bir duaydı. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Rabbim kabul buyursun diyelim. Evet, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına da bu duamız için bir amin yazmayı unutmayın arkadaşlar. Rabbim hepinizden razı olsun inşallah. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.